Bırakmam Seni Türkiye'm kampanyası dahilinde depremzedeler yararına dost kardeş ülke Azerbaycan ekibi Sabah'la Beşiktaş kardeşlik maçında karşı karşıya geliyor. İlk düdük geldi ve Sabah Beşiktaş maçı başladı.
Bugün tabii ki birçok oyuncu e, Şenol Güneş e, on birdeki oyuncuları oynatmıyor ama yine de bu kadro bile e, Sabah takımına karşı iyi mücadele verecektir.
Sabah etkili geliyor. Ceza alanı dışından yerden vuruş, top ağlarda. Üçüncü dakika maç adeta golle başlıyor. Kaşuk, Ukraynalı isim, topu ağlara gönderiyor.
Aykut, Sabah takımı şu anda sahada ideal on birine yakın bir on birle mücadele ediyor. Onu bir kez daha belirtelim.
Kaşuk ceza alanı yerden ikinci gol. Ard arda goller Kaşuk'tan.
Beşiktaş e, maça daha konsantre olamadan e, iki gol üst üste, hakikaten aynı oyuncu ve benzer goller, yani önünde <clears throat> savunma e, yerini alamıyor Beşiktaş'ta ve e, hakikaten ilginç. Yani iki dakika içerisinde iki benzer golü yemek. Şu anda ilk başta e, genç oyuncuları da sürdü sahaya ki kenarda da var yine bir, birkaç genç oyuncu. Demir Ege var.
Umut'tan güzel bir aşırtma ve top ağlarda.
Bravo. Çok güzel.
Harika gol Umut Meraş'tan. Uzun bir top savunma arkası Umut Meraş. Çok güzel girdi topun dibine ve aşırtma vuruşla topu ağlara yolladı. Aslında buna pozisyon diyebilir miyiz <laughs> bilemiyorum ama <clears throat> harika bir son vuruş. kırkıncı dakikadayız. Sabah'ın erken golleriyle iki sıfırı bulduğu karşılaşmada Umut'la iki biri yakaladı. Beşiktaş da Silva yerden bıraktı Mikels. Ceza alanı Mikels, son anda Wellington. Hakem oyunu durduruyor, penaltı diyor.
Boş nasıl kaldı? Sanki topa
Bir topa iki dışarıda zaten.
yani dışarıda, evet.
Kurbanov işaretini verdi. Mikels geliyor. Mikels, Mert penaltıyı kurtarıyor.
Çok da üzerine durmadılar ama penaltı değildi zaten. Sonuç olarak da güzel de bir kurtarış.
Derken tekrar görüntüye gelirken topu ağlara gidiyor ve Beşiktaş beraberliği buluyor.
Umut Meraş yine sevinen futbolcumuz.
<laughs> Umut ilk yarının yıldızı.
Kahramanı bugünün Umut Meraş. Yani biz de top ağlara giderken görebildik burada Maxim çalımı attı, yerden bıraktı. Umut da çok klas bitirdi. Seydiyev dengesini kaybetti. Kaçuk topu alan Onur. Onur ceza alanı geriye doğru Maxim vurmadı. Abubakar Jetson yanında. Jetson sol ayak kaleye doğru, top dışarıda. Abubakar'dan yine Gedson'a. Jetson önünde büyük boşluk var. dörde iki geliyor Beşiktaş. Jetson yerden pası Umut kaleye baktı. Umut vurdu, top dışarıda. Hat-trick yapacaktı elli beş dakikada.
Beşiktaş'ın hücum gücü, orta sahası çok farklı ilk yarıya göre.
Ape. Yine aldı Ape. İsayev ceza alanı, Mikels çekti. Mikels direkten döndü top. Rose yine havalandırdı Abubakar. Ceza alanı Abubakar kontrol. Önü çok kalabalık. Abubakar iki oyuncu arası yerde penaltı.
Penaltı.
Kurbanov penaltıyı verdi. Bu kez de Sabahlı oyuncular itiraz ediyor ama Kurbanov direkt penaltı noktasını işaret etti. İşaretini de verdi. Cenk geliyor. Cenk topu ağlara yolluyor. Beşiktaş üç iki önde. Kardeşlik maçında Sabah beş dakikada iki sıfırı buldu ama bırakmam seni diyor Beşiktaş ve
Bu arada tribünlerde <clears throat> Kartal pençeleri.
Kartal pençeleriyle de gol sevincini yaptı Cenk.
Evet, Cenk yaptı. Bayağı tribünlerde hareketli.
Mikel havalandırdı. Mütellimov. Mütellimov'dan savunma arkası Volkov hareketli ama Ersin kaleyi terk etti. Volkov'dan baskı. Volkov topu aldı. Volkov golü attı. Çok büyük hata Ersin'den. Volkov bu hatayı affetmiyor.
Evet, o da yani bu hediyeyi diyelim. Tabii ki kabul etti.
Gözler artık Kurbanov'da. Ve son düdük geliyor.
Bitirdi.
Bırakmam Seni Türkiye'm kampanyası dahilinde oynanan Sabah Beşiktaş hazırlık maçı, kardeşlik maçı üç üçlük beraberlikle tamamlanıyor.